Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tezde tablo yazısına bölüm numarası ekleme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak eğer sizler de tez yazma sürecindeyseniz tez hizmetleri nokta com adresine girebilir ve bizlerden profesyonel destek alabilirsiniz. Profesyonel danışmanlar bu alanda kesinlikle sizlere başarılı hizmetler verecektir. Şimdi tezde tablo yazısı e, bölüm numarası ekleme için e, burada güzel bir yazı hazırladık. Ortalama bin sekiz yüz elli kelimelik bir yazı. E, bu yazıda gördüğünüz gibi adım adım uygulama rehberi var ve rahat bir şekilde bunu siz de yapabilirsiniz. Şimdi bir de uygulamalı şekilde gösterelim. Bu yazı üzerinde şuraya bölüm bir yazıyorum ve hemen şu giriş kısmında şunu ayarlıyoruz. Daha sonrasında şimdi arkadaşlar buraya bölümü yazdık. Daha sonrasında, e, şuradan resim yazısı ekle diyoruz. Burada tablo bir çıkacak. Numaralandırma bölümü bir iki üç. Bölüm numarası ekle de burası şu şekilde tikli olacak. Tamam diyoruz ve tablo yazısı geliyor ya. Direkt buraya şekiller tablosu diyorum. Daha sonrasında şöyle yapıyorum. Bölüm iki yapıyoruz mesela. Buraya da aynı şekilde seçip, e, bir sonraki aşamamıza geçip hemen yine başvurular. Buradan bunu da ayarlıyoruz. Aslında bu kadar basit ve kolaydı arkadaşlar. T D tablo yazısına bölüm numarası ekleme işlemleri için yine bizlerden profesyonel destek alabilirsiniz. Eğer isterseniz de sitemize gelerek profesyonel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.